Nohutla hazırladığım bir tarifi daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Un kullanmadan pizza hazırlayacağım. Tabanını da nohutla yapacağım. 2,5 su bardağı haşlanmış nohut içerisine 2 su bardağı su ekleyip püre haline dönüştürdüm nohutu. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Hazırlamış olduğum püreyi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aldım. Kaşıkla püreyi dağıttım. Bu şekilde hem daha inceldi püre hem de daha çabuk pişmesini ve pizza hamuru kıvamına gelmesini sağladı incelmesi. 180 dereceli fırında alt üst ayarda 30 dakika pişirmiş olduğum pizza tabanını ters çevirdim. Sonra aynı yağlı kağıdı fırın tepsisine aldım. Tekrardan çevirip malzemelerini üzerine alacağım. Yazdan hazırladığım domates konservesi püre halinde hazırlamıştım ben. İçerisine biraz zeytinyağı, biber salçası, baharatlar, domates püresi tuz eklendiği için tuz ilavesi yapmadım. Bir diş rendelenmiş sarımsak. Hazırladığım baharatlı sosu tepsiye aldım. Her tarafına gelecek şekilde dağıttım. Rendelenmiş kaşar peynir, sucuk, siz dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. İçerisine eklediğiniz malzemeler kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz doğranmış siyah zeytin, yeşil biber, domates, mısır, tekrar rendelenmiş kaşar peynir. Tepsiyi fırına alıp üzerindeki kaşar peynir eriyene kadar fırında bıraktım. Sonra çıkarttım. Sıcak sıcak dilimlere ayırdım.
İçerisinde un bulunmayan, zevkle tüketmiş olduğumuz bu güzel pizza tarifini sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım tarifi beğendiniz. Nohutun lezzetini biliyorsunuz. Bunu pizza hamuru olarak düşünün, ne kadar lezzetli olacağını. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.